Herkese selamlar. Ben Typer arkadaşlar, bugün Ranked maçtayız. 3 girdik. Saat 7, sabahın 7. Hala video çekemedim. Hep aksilik, hep aksilik, hep üst üste geldi. Biliyorsunuz <coughs> yaklaşık bir iki haftadan beri hastayım, belki 3 haftadan beri. Hala geçmedi öksürük, ben de anlamadım. O kadar işte limonlu ballı bir şeyler içtim. Gene geçmiyor birader, anlamadım. Salmıyor beni. O yüzden videolarım geç geldi. Ama şöyle bir baktım geçmiyor. <laughs> Çek videomuz, bir şey olmaz dedim. Kusura bakmayın şimdiden öksürük falan filan gibisinden. Rahatsız olabilirsiniz. <coughs> Ve videoya geçmeden önce bir like atıp da abone olursunuz. Bana çok büyük destek sağlamış olursunuz. Ve şöyle bir şey bilgilendirmek istiyorum. Yakında çekiliş yapacağım. Kostüm çekilişi. <coughs>
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Bunu da Discord kanalımda yapacağım. Discord linkimi de açıklama kısmına koyacağım. Oradan gelip de katılabilirsiniz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Altta çıkma. Ha, yes be. Gel. Evet. Çarp atmak zorunda kaldım. Bu el şöyle bir farklılık yapmak istiyorum. Şunu çıkacağım.
Düşman kayıp.
Tamam, güzel. Geliyorum şimdi. Geldim bir de.
İlk kan.
Çok güzel.
Kaplumbağa yakında dirilecek.
One One'ın bariyeri yoktu.
Kaplumbağaya saldır.
Daha gelmesine bir 30 saniye falan var. One One'ı bir tur düşüreyim. Gelmişken. Hadi at bir Q'nu.
Kanka kes onu. Güzel.
Düşman katledildi.
<laughs> Ya ölmeseydim be.
Arkadaşın katledildi.
Ulan kötü oldu ya.
Battle spell in cooldown.
Kule nasıl onda kaldı onu anlamadım. Hatta şöyle yapacağım. Direkt kitap çıkacağım. Kitap nerede? Tamam, böyle yapacağım. Güzel. O da öldü. Ben de attım kanka da.
Kaplumbağa.
Battle spell in cooldown.
Tamam.
Ama girelim, alalım go. Öldü o. Güzel.
Battle spell is ready.
Gel kanka, devam edelim ona. Ultimi geldi. Güzel.
Ulti hazır değil.
Battle spell in cooldown.
<clears throat> Geldim.
Düşman katledildi. Kana susamış.
Öldüm galiba bu arada.
2'de 2.
Aldous ulti açtı mı? Oh! Kaçtım son anda, son anda kaçtım. Güzel. Ha, bizim eleman öldü ama. Olsun, ben de onu keserim büyük ihtimalle.
Tamam. Ulti hazır değil.
Oy, öldüm galiba. Ölmedim. Dur bakayım.
Ulti hazır değil. Ulti hazır değil.
Güzel.
Ulti hazır değil.
Buff'ımı almam gerek bu arada. Buff almam gerek. Almam gerek bu arada. Hala zorluyor bizimkiler ama. Güzel. O da düştü. Bu arada Aldous kasmış.
Geri çekil. Kaplumbağa yakında dirilecek.
Tamam. Ulti kullanıma hazır.
<coughs>
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Efsanevi. Arkadaşın katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Helal. Al üstü keselim direkt şurada. <coughs>
Arkadaşın katledildi. Takımın bir kule yıktı. Arkadaşın katledildi. Efsanevi. Düşman katledildi.
Ya sen ciddi misin? <laughs> Ya. Ya. Neyse yanlış oynadım ya. Orada kule yok zannettim. Q'lu üstüne atladım. Neyse benim hatam. <clears throat> Geldim.
Düşman katledildi. Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Çok iyi. Böyle yaparsam hasarım olmaz, kartopu yaparsam.
Battle spell is ready.
Düşman katledildi. Tamam.
Kaçtı ya.
Bir kule yıktı.
Öldüm galiba. Güzel. Helal.
Katil. Kana susamış.
Ho.
Takımın bir
Oğlum ne hasarın var senin öyle. Ya üstünü uçsam uçarım da kanka Atlas geliyor işte, ölmeye gerek yok.
Bağlantı kesiliyor.
Buff almam lazım.
Arkadaşın katledildi. Tamam.
<clears throat>
Susamış. Düşman katledildi.
Güzel.
Tamam. Geri çekil.
Battle spell in cooldown.
Bir kule yıktı.
Kes onu artık. Ha, ulti basamadım. Ama ulti attırsam mı? Yok, belki ölürüm ya. Gerek yok o agresifliğe. Geldim. Karsopam da var bu arada, oynarım. Kanka dikkat et. Dikkat et. Aldous var.
İyi oyundu.
Güzel. Devam etmiyoruz mu? Tamam. Güzel. 24-0-1. Hadi buna 30, neyse 30 yapmayacağım. 35'e 0-1 yapacağım hadi.
Ulti hazır değil.
24 kilo olmuş, güzel.
İyi oyuncu.
25. 26 mı? Gelmedi. 26 gelmedi arkadaşlar. Güzel. Bitmedim hala. Ben bitirmeyeceğim lan. Bitirdi bizimkisi. Güzel.